Exxenbet'te HemenPayfix ile nasıl yatırım yapılır? ExenBet üye girişinizi yaptıktan sonra ekranda görüldüğü gibi üst kısımda bulunan bakiyenizin bulunduğu kısma tıklayarak açılan menüde para yatırma bölümüne tıklayınız. Karşınıza gelen pencerede sol bölümde bulunan ödeme sistemlerinden HemenPayfix logosunu seçiniz. Açılan pencerede yatırım yapmak istediğiniz miktarı seçip para yatırma butonuna tıklayınız. Karşınıza gelen onay penceresinde EVET'i seçerek ilerleyiniz. Ödeme ekranı açıldığında tekrar yatırım yapmak istediğiniz miktarı belirtip ödemeye başla butonuna tıklayarak ilerleyiniz. Karşınıza gelen Payfix ödeme ekranında T C kimlik numaranız ve Payfix hesabınızın şifresini girerek ödemeye başla butonuna tıklayıp yönergeleri takip ederek yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sistem yatırımınızı kontrol edip onaylar ve yatırımınız ExenBet hesabınızdaki bakiyenize otomatik olarak eklenir. Herhangi bir sorun yaşamanız veya özel bir talebiniz olması durumunda sitemizde bulunan canlı destek bölümünden ya da WhatsApp destek hattından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Deneyimli temsilcilerimiz yedi yirmi dört sizlere özenle hizmet vermekten mutluluk duyacaktır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder, ExenBet ailesi olarak tüm bahislerinizde bol şanslar dileriz.
ExenBet.